Herkese merhabalar, videoya hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün yine sizin için birçok ilanı araştırıp fiyat performans olarak başarılı olabilecekleri bulmaya çalıştım. Müstakil evlere, köy evlerine, yazlık bölgelerden evlere, dairelere odaklandım ve aralarından seçtiklerimi yine yayın içerisinde sizlerle paylaşacağım. İlk ilanımız bugün taşı toprağı altın olan bir yöreden olacak. Antalya Kaş dolaylarından Dirgenler Mahallesi'nden 985 bin liraya bir köy evi. Hemen fotoğraflarına bakalım. Evde bir tadilat ihtiyacı var. Zaten böyle bir ihtiyaç olmasa bu rakamlara bir yer bulmak Antalya Kaş civarlarından mümkün değil biliyorsunuz. Evin içinden fotoğraflara yer vermemişler. Gördüğünüz gibi böyle iki katlı bir taş ev. Ne kadar masraf ihtiyacı var bilinmiyor. Açıklamalarına da bakacağız şimdi. 162 metrekare toplam alanı, oda sayısı 2+1, bina yaşı 31 ve üzeri. Sahibinden verilen bir ilan, tapu durumu kat mülkiyetli denmiş. Açıklama kısmına bakalım. Kaş Dirgenler Mahallesi içerisinde müstakil ev olan yerimiz satılıktır. Restore etmeye uygundur. Tapuda müstakil ev ve bahçesi olarak geçmektedir. Kaş merkeze 25 kilometre uzaklıktadır. Araçla yaklaşık 20-25 dakika içinde denize ya da Kaş merkeze ulaşılabilir denmiş. Evin önüne kadar gelen bir yol varmış. Elektrik suyu mevcutmuş. Tadilat gerekir, evi istediğiniz gibi dizayn edebilirsiniz denmiş. Evin taş duvarları çok iyi durumdadır diye eklenmiş. Acil paraya ihtiyacım olmasa bu fiyata satmazdım demiş ilan sahibi. 985 bin liraya Antalya Kaş Dirgenler Mahallesi'nden bir köy evi. Hemen konumuna bakalım. Dirgenler Mahallesi neredeymiş? Biraz daha uzaklaştırıyorum haritayı. Gördüğünüz gibi Kaş'ın biraz daha kuzeyinde, kuzeydoğusunda yer alıyor. Emlak endeksine baktığımızda bu bölgedeki evler son bir yılda %182 oranında değerlenmiş. Antalya Kaş civarlarından bir yer düşünüyorsanız, ben bu evi adam ederim diyorsanız, tadilatını yaparım diyorsanız belki değerlendirilebilir bir ilan olabilir.
985 bin liraya. İlanla ilgilenenler linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirler. Şimdi İzmir Dikili'den deniz manzaralı bir daire ilanıyla devam ediyoruz. 1.150.000 liraya satışa çıkartılmış. Hemen fotoğraflarına bakalım. Bir çatı katı bu arada. İçi gayet düzgün görünüyor. Gördüğünüz gibi güzel bir balkonu var. Balkonunuzda oturup deniz manzarasının tadını çıkarabileceğiniz bir yer. Fiyat da emsallerine göre düşük geldiği için bu ilanı sizlerle paylaşıyorum. İlanın detaylarına bakmaya başlayalım yavaş yavaş. 90 metrekare brüt alan, 80 metrekare net alanı var dairenin. Oda sayısı 2+1, bina yaşı 16 ila 20 arası denmiş. Bulunduğu kat çatı katı, binanın kat sayısı toplam 5. Kat mülkiyetli tapusu varmış, emlak ofisinden satışa çıkartılmış, görüntülü aramayla gezilebilirmiş. Açıklama kısmına bakıyorum. Dikili liman karşısında 5. kat çatı katı 2+1, teraslı, full deniz manzaralı, önü kapanma ihtimali yok denmiş, ısıtma klimayla sağlanıyormuş. Binada da bu arada asansör yokmuş. Bu da önemli bir bilgi tabii. Hemen harita üzerinden de konumuna bakalım. Gördüğünüz gibi konumu bu şekilde. Emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evler son bir yılda %160 oranında değerlenmiş. İzmir Dikili dolaylarından bir yer düşünüyorsanız deniz manzaralı 1.150.000 liraya bir daire ilgilenilebilir, değerlendirilebilir bir ilan olabilir. İlanın linki videonun altında açıklama kısmında olacak. Şimdi Çanakkale'ye gidiyoruz. Çanakkale Ezine Yavaşlar Köyü'nden 980 bin liraya 432 metrekare arsa içinde 87 metrekarelik bir köy evi. Fotoğraflarına bakalım öncelikle. Gördüğünüz gibi oldukça geniş bir arsası var. Evin içinden fotoğraflara geçtik.
Evin içi de modernize edilmiş gibi görünüyor. Evet, detaylarına bakalım dilerseniz ilanın. 432 metrekare demiştim. Arsa metrekaresi 87 metrekare net oturma alanı var. Oda sayısı 2+1, bina yaşı 31 ve üzeri, müstakil tapulu denmiş. Açıklama kısmına bakalım. Isıtmada kalorifer sistemi kullanılmaktadır denmiş. Evin konumu köye hakim bir yerde olduğu için manzarası güzeldir. Tadilat yapmadan oturulabilir durumdadır denmiş. Denize, Odunluk iskelesine ulaşımı kolaydır diye eklenmiş. Hemen harita üzerinden de konumunu görelim. Gördüğünüz gibi haritada bu şekilde konumlanıyor. Emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evler son bir yılda %174 oranında değerlenmiş. Çanakkale Ezine Yavaşlar Köyü'nden 980 bin liraya oldukça geniş bir alan içinde bir köy evi. Eğer ilgilenirseniz linkini videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Balıkesir'e gidiyoruz şimdi. Balıkesir Gönen Çakmak Mahallesi'nden 808 metrekare alan içinde 90 metrekarelik köy evi 1 milyon 350 bin lira. Bütçesi uygun olanlar düşünebilir. Hemen fotoğraflarına bakalım. Yolun kenarında gördüğünüz gibi. Evin içinde ciddi bir tadilat ihtiyacı yok gibi görünüyor. Odunluk, depo gibi alanlarının da mevcut olduğunu görüyoruz bahçesinde. Güzel de bir girişi var böyle gördüğünüz gibi. Yeşil bir bahçesi mevcut. Çevrede de farklı evler var. Oldukça güzel görünen bir mevki aslında. Hemen ilanın detaylarına bakmaya başlayalım. 808 metrekare alan içinde demiştim. 90 metrekarelik bir yapı. Oda sayısı 2+1. Bina yaşı 21 ila 25 arasında. Emlak ofisinden satışa çıkartılmış. Kullanım durumu boşmuş şu an.
Açıklama kısmına bakalım. Meyve ağaçları içinde denmiş. Gönen merkeze 10 kilometreymiş. Evin altında 60 metrekare her amaca uygun depolama alanı mevcut denmiş. Taş duvarla çevrili avlu, otomobil garajı, bir köy evinden daha fazlası denmiş ilanın açıklama kısmında. 1.350.000 liralık bir köy evi. Bakalım Çakmak Mahallesi neredeymiş? Balıkesir, Gönen'de. Gördüğünüz gibi harita üzerinde bu şekilde konumlanıyor. Emlak endeksine baktığımızda bölgedeki evler son bir yılda %173 oranında değerlenmiş. Şimdi yine Çanakkale'ye gidiyoruz. Bir villa ilanı 5+2, denize yakın ve 1.150.000 lira. Çanakkale Lapseki Şevketiye köyünde fiyat performans açısından başarılı olarak göründüğü için bu ilanı aldım. Hemen fotoğraflarına bakalım. 125 metrekarelik bir ev, bir villa. Gördüğünüz gibi denizde görünüyor. Dışarıdan görüntüsü bu şekilde. Yer verdikleri fotoğraflar bu kadar. Hemen ilanın detaylarına bakmaya başlayalım. 5+2 demiştim. Bina yaşı 31 ve üzeri, 2 katlı bir ev, banyo sayısı 2 denmiş. Sahibinden verilen bir ilan. Açıklama kısmında herhangi bir şey yazmamışlar. Hemen konumuna bakalım. Eğer buraya yakın bir mevkideyseniz girip belki görülebilir. Gördüğünüz gibi denize bir hayli yakın bir lokasyonda konumlanıyor. Çanakkale, Lapseki, Şevketiye köyünde. Emlak endeksine bakalım. Bölgedeki evler son bir yılda %128 oranında değerlenmiş. Dediğim gibi sahibinden verilen bir ilan. Eğer bölgeye yakınsanız belki gidip görülebilir. 1.150.000 liralık bütçeniz uygunsa değerlendirilebilir bir ilan olabilir. Evet, bugün de sizin için seçmiş olduğum ilanlar böyleydi. Müstakil evleri, köy evlerini, fiyat performans olarak uygun olabilecek evleri sizler için araştırmaya devam edeceğim. Siz de beğenip abone olup videoların devamı için destek sağlayabilirsiniz. Umarım bir gün hayalinizdeki eve kavuşursunuz diyelim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.